Selamlar sevgili dostlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. İlk öncelikle bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Maltepe Üniversitesi ile ilgili merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Bu videoyu da neden çekiyorum diye sorarsanız daha önce bir Maltepe videosu çekmiştim. Maltepe Üniversitesi ile ilgili merak ettiklerinizi yine yanıtladığım, benim kendi tecrübelerimi e, konuştuğum bir video çekmiştim. Fakat bazı şeyleri cevaplayamamışım. Şimdi sizden gelen yorumları burada tek tek cevaplayacağım. Şu an Maltepe Üniversitesi'nin içinde olan Molera Kafe'deyiz. Burada bir kahve içiyoruz. Bu sırada da yorumlarınızı okumaya başlıyorum. Ayşenur Zorlu demiş ki okulun yurduyla bu seneki fiyatlarla alakalı bilgiler istiyoruz. Bölümün iç dış çevresini vloglayın lütfen. Şimdi bu fiyatlarla ilgili şöyle kötü bir yan var. yüzde elli ve yüzde yetmiş beş burs kaldırıldı. O yüzden bu imkanlardan artık yararlanamıyorsunuz. Sadece yüzde yirmi beş mevcut ve yüzde yüz burslu mevcut ya da burssuz paralı bir şekilde okumanız gerekiyor. Mesela ben kendi dönemimde girdim ve benim dönemimde yüzde elli burs alabilmiştim. Şu an bu bursun devam ediyor fakat yeni gelen öğrenciler için bu söz konusu değil. Olarak fiyatları e, şu an ekrana koyuyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle bunlar güncel fiyatlar ama daha sonrasında ne olur tabii ki bilemiyorum. Ee, yine Ayşenur Zorlu demiş ki bölümün ders içeriği olarak anlattığınız ayrıntılı video çeker misiniz? İngilizce ya da Türkçe okumanın avantajları ya da dezavantajları neler? İngilizce bölümde full time İngilizce mi oluyor? Anlaşılması güç mü? Şimdi bu bölümden bölüme değişecek bir şey. Yani şimdi İngilizcenin işte teknik bir İngilizce gerekiyorsa mesleğinizle ilgili. Mesela işte uluslararası ticaret ve lojistik yönetimi okuyorum. Lojistikle ilgili teknik tanımlar varsa bu tanımları ezberlemeniz gerekiyor. Ama onun dışında İngilizce aynı İngilizce arkadaşlar. Ee, İngilizce açıkçası zorladığı kısımlar oluyor. Ezber yapılması gereken kısımlar oluyor. Ee, özellikle okula ilk girdiğiniz zaman hazırlık döneminde biraz afallayabiliyorsunuz. Ee, ama hazırlığı düzgün geçiren bir öğrencinin e, lisansta da zorlanacağını düşünmüyorum açıkçası. Aynı zamanda demiş ki bölümün ders içeriğini anlattığınız ayrıntılı video çeker misiniz? Önümüzdeki hafta bir vlog çekeceğim. E, o vlogun içinde de bütün Maltepe Üniversitesi'ni zaten gösteriyor olacağım. Onları da e, bir sonraki hafta izleyebilirsiniz. Benim bölümümün ders içeriğiyle ilgili ticaret derslerim var, lojistik derslerim var birbirinden bağımsız olarak. Kesiştiği noktalar var tedarik zinciri gibi. Nasıl bir detay istiyorsunuz tam olarak bilmiyorum. Bunu yorumlara yazın. Ben de cevaplamaya çalışayım bir sonraki vlogda. Yunus Pehlivan demiş ki daha önce birkaç kez gezmeye gitmiştim fakat okulun girişinin kapısındaki ormanlık arazi fazlasıyla kendi haline bırakılmış gibi geldi. Yani güvenlik zafiyeti var gibi. Okulun özellikle o anda birdenbire etrafında hiç kimsenin kalmadığı anlarda tam bir korku filmi gibi. Yani belediye otobüsüne atlayıp basıp gitmek gerek. Şimdi bu eskiden böyleymiş benim de duyduğum kadarıyla ama şu an böyle bir durum söz konusu değil. Kapılarda güvenlikler var, hatta öğrenci olmayan kişiler okula alınmıyor bile arkadaşlar. Yani bu konuya bayağı bir dikkat ediyorlar. Endişelenmenize gerek yok. Herhangi bir eskiden olan kurt iniyor, dağdan işte ayı iniyor gibi bir mevzu da söz konusu değil. Geçelim başka bir konuya. Ee, Turgay Çiftçi demiş ki bu yıl fiyat olarak çok pahalı. Bunun için yazmak istemiyoruz. yüzde elliyi iptal etmek büyük gaflet. Ee, ve bunu yapmışlar. Geçmiş olsun. Kızım bu okuldan mezundu ancak bu fiyatlarla artık burada okutmak istemem. Başka bir evladım demiş. Ee, çok haklısınız. Maalesef fiyatlar e, çok e, fazla oldu. Yani yüz bin lira bandında fiyatlardan bahsediyoruz bir yıl için. Ee, ve bunu karşılamak kolay değil. Galip Buğra Dereli demiş ki Maltepe'de bu dönemde İngilizce mi okudunuz ve eğer İngilizce ise tüm dersleri İngilizce mi aldınız? Maltepe'de Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi okumak hakkında biraz fikir verir misiniz? Teşekkürler. Ee, şöyle diyeyim, evet bütün derslerim İngilizce. Ee, yani Türkçe dersim yoktu hiç diyebiliyorum. İngilizceyi öğrendikten sonra dediğim gibi kolay. Ee, bu süreç benim için nasıl geçti? Ee, benim zaten annem İngilizce öğretmeni olduğu için İngilizcem belli bir seviyedeydi. Hazırlıkta da açıkçası çok fazla kendimi bırakmadım. Derslerime biraz özen gösterdim. Ve şu an çok iyi bir durumdayım. Derslerde herhangi bir anlayamama ya da işte konuşurken çekinme gibi bir durumum yok. Ama tabii ki bu durumu yaşayan arkadaşlarım var. Ee, o yüzden İngilizceyi baştan daha hazırlıkta düzgün atlatmak gerekiyor. İrem İnal demiş ki e, merhaba, benim istediğim bölümde zorunlu hazırlık yok fakat ders programında mesleki İngilizce dersleri gözüküyor. O dersleri İngilizce mi geliştirir mi yoksa lisedeki İngilizce dersleri gibi mi? Şimdi mesleki İngilizce dediğimiz şey, en azından kendim için konuşmam gerekirse e, mesleğe dair terimlerin genel olarak öğrenildiği, mesela işte tedarik zinciri dediğimiz zaman bunun supply chain management olduğunu bilmek gibi. E, açıkçası biraz daha ezbere dayalı e, ve cümle kalıplarını öğrenmek üzerine bir ders. İngilizceye tabii ki faydası olur ama olmayan bir İngilizceye e, üstüne koyamaz. Bunlar basit dersler değil çok fazla. Çilem Çalkendir demiş ki gastronomi hakkında bilginiz var mı? Varsa anlatabilir misiniz? Gastronomi hakkında açıkçası çok fazla bilgim yok. Benim burada bir arkadaşım vardı, Berkay. Ee, o gastronomide okuyordu. Kendisi memnundu. Tabii fiyatlardan o da e, hepimiz gibi rahatsızdı. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yoktu kendisinin. Ahmet Eymen demiş ki endüstri mühendisliği düşünüyorum bu okulda ama sitelerinden yan dal çapla ilgili bir bilgi bulamadım. Bilgin var mı? Bilgim yok. Kusura bakma. Ama bunu nereden öğrenebileceğini söyleyeyim. Öğrenci işlerini arayıp seni departmana bağlamalarını isteyebilirsin. Ee, Deniz Karal demiş ki okulun yurt dışı imkanları neler acaba veya yurt dışı gezileri vesaire var mı? Yani şimdi Erasmus olarak var ama Erasmus dediğim gibi öğrenci değişim programı. Ee, ama yurt dışı gezileri vesaire gibi eğer kulüplere katılırsanız onların içinde kendi bir düzenlemesi varsa olabilir. Onun dışında burası lise değil arkadaşlar. Sercan demiş ki ben iki bin yedi mezunuyum, benim dönemimde kampüse kurt iniyordu akşamları. Bunu da arada okuyayım dedim.
Berkay Aslan demiş ki selam, ben de senin bölümünü yazmayı düşünüyorum. Memnun musun bölümünden ve iş imkanı nasıl? Şimdi ben bölümümden gayet memnunum arkadaşlar. Yani uluslararası ticaret bölümleri vardı, eskiden lojistik bölümleri vardı. Ama son dönemde Maltepe Üniversitesi başta olmak üzere e, bu iki bölümü birleştirdi ve uluslararası ticaret ve lojistik yönetimi halinde tek bir bölüm olarak e, bunu yürürlüğe koydu. Şimdi ben bölümümden neden memnunum? Çünkü ana faaliyet dalları arasında ticaret veya lojistik olan herhangi bir şirkette benim iş bulabileceğim anlamına geliyor. Ve sadece lojistik mezunu bir adamdan ya da sadece ticaret, uluslararası ticaret mezunu bir adamdan e, çok daha değerli oluyorsunuz piyasaya geldiğinizde. Bir de bunlarla beraber İngilizce, yani bölümün İngilizce olmasını birleştirdiğiniz zaman gerçekten e, kıymetli oluyorsunuz sektörde. Ve iş imkanları da ona göre. Mesela bunu örneklendirmem gerekirse e, bir mühendisin ülkedeki mühendislik, yani spesifik bir iş olmadığı için bir ticaret bir ticaret mezunu her yerde çalışabilir. Şu suyun buraya, bu suyun bir satın alımı var, bir satışı var, bir lojistiği var, işte bir ticareti var, pazarlığı var, her şey var. Yani bizim sektörümüz açıkçası biraz geniş. O yüzden ben okumak isteyenlere de bu bölümü tavsiye ederim. Ee, dışarıdaki iş imkanlarını henüz sektörel bir deneyimim olmadığı için çok fazla bilmiyorum ama çevreden duyduğum işte iş sahipleri, patronlar vesaire söylediğine göre e, iş imkanları oldukça geniş. Aynı zamanda bizim e, bölümümüze özel iki tane stajımız oluyor. Dedim ya, uluslararası ticaret ve lojistik yönetimi olduğu için bir ticaret bir de lojistik stajımız oluyor. E, bunu yirmişer günden toplamda kırk gün yapmanız gerekiyor. E, bu da çevre görmek, hani farklı firmaları, sahiplerini tanımak açısından e, çok güzel bir olanak olduğunu düşünüyorum. Ben mesela şu an iki stajımı da bitirdim. Ticaret stajımı da yeni bitirdim hatta. O yüzden e, bu gerçekten önemli. Abin yamyam mı diye bir kanal. <laughs> Ulaşımı nasıl Bağcılar'dan geleceğim de demiş. Arkadaşlar buraya ulaşım açıkçası çok zor değil. Maltepe'den, Kadıköy'den, e, Küçükyalı'dan kalkışlı otobüsler var. Kartal tarafından var mı bilmiyorum. Yani K M kırk üç, kırk dört, kırk beş. Bunların güzergahına bakabilirsiniz. Size en uygun olanı seçebilirsiniz. Ama E beşten e, her şekilde binebilirsiniz. Minibüs yolundan geçenler de var. Karşıdan gelmek isteyen insanlar için tabii ki birkaç vesait oluyor. Ee, ama ulaşımı öyle okul dağda çok zor olacak, işte ulaşımı gitmesi gelmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bir bardak çay demiş ki cami nerede ya, hiç görmedim demiş. Cami hazırlık fakültesinin yanında. Berkay demiş ki tabii biz okurken orada Starbucks yoktu. Ee, evet. <laughs> Biz okurken orada Starbucks yoktu Berkay. Ben son anında yakaladım. Şu an okulda Starbucks var. Ama Yani çok gerekli mi? Ona da siz karar verin. Zaten burada Mallory Cafe var, bir sürü kafeler var. Her dediğim gibi bir önceki videoda söylemiştim. Her fakültenin altında kendi kantini var. O yüzden Starbucks gerekli miydi? Soru işareti ama kötü değil. Neyse arkadaşlar, sorularınızı cevaplamaya çalıştım. yüz on tane yorum gelmiş, içlerinden seçe seçe <laughs> açıkçası cevaplamaya çalıştım. Ee, başka sorularınız olursa bu videonun altına ya da diğer videonun altına yazabilirsiniz. Bence diğer videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu sadece ekstra, e, merak edilenlerde, esas video o. Ee, onu da izlemediyseniz koşun izleyin, yukarıdan şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi sorular varsa alta yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.